Merhabalar, ŞİMBİL Bakkal YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bugün A101 kataloğunu inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Haydi başlayalım. A101 aktüel 4 Mayıs 2021 kataloğu ile müşterilerin beğenisine sunulacak olan ürünler saymakla bitmiyor. A101 Aldın Adlın kataloglarının en yenisi olan 4 Mayıs 2021 aktüel ürünler kataloğuna göz attığımızda özellikle çeyiz hazırlığı yapan müşterilerin dikkatini çekecek türden züccaciye ürünleri ile karşılaşıyoruz. Anneler Günü vesilesiyle daha da çeşitlendirilmiş olan züccaciye ürünleri arasında Güral Porselen'den 36 parça Spinoza kare kahvaltı seti 449 TL 95 kuruş. Love Harmony ve Maya serisi 12 parça çay seti 29 TL 95 kuruş. Kahvaltı tabağı 3 TL 50 kuruş.
Şekerlik 5 TL, Kavanoz
95 kuruş. 11 TL 50 kuruş. Tatlı kasesi 3 TL 50 kuruş. Saklama kabı 3 TL 50 kuruş. Kapaklı şişe 12 TL 95 kuruş. Dik kenarlı desenli cam tabak 3 TL 50 kuruş. Ayaklı kapaklı cam şekerlik 24 TL 95 kuruş. Bir hatırlatma yapayım, kanala abone olmayı ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Nokta dahi olsa yorum yapalım, videolarımız üst sıralara çıkarılsın. Devam edelim.
50 yıl
Garantisi ile dikkat çeken nehir servis gereçleri 17 TL 50 kuruş.
Yemek kaşığı
4 TL 95 kuruş.
Yemek çatalı
4 TL 95 kuruş. Çay 95 kuruş.
kaşığı 2 TL
Tatlı kaşığı 3 TL 95 kuruş. Tatlı çatalı 3 TL 95 kuruş.
Buhar
Tahliyeli cam kapaklara sahip 8 parçadan oluşan Hasevher Buse tencere seti 299 TL 95 kuruş. Güral Porselen'den tekli porselen ürünler 5 TL 95 kuruş. Aksu döküm basık tencere 149 TL 95 kuruş. Aksu döküm tava 109 TL 95 kuruş. Aksu döküm kek kalıbı çeşitleri 79 TL 95 kuruş. Ahşap standlı papatya kahvaltılık 59 TL 95 kuruş. Bir hatırlatma yapayım, kanala abone olmayı ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Nokta dahi olsa yorum yapalım, videolarımız üst sıralara çıkarılsın. Devam edelim. Keramika Anneler Günü çerezlik 5 TL 95 kuruş. Ahşap standlı papatya altılı kahvaltılık 59 TL 95 kuruş. Anneler Günü'ne özel ürünlerle dolu dolu bir katalog olan 4 Mayıs 2021 A101 aktüel ürünler kataloğunda çok sayıda tekstil ürünü de kendilerine yer bulmuş durumda. Kadife salon halısı 159 TL.
Kaynak
Nurelle tek kişilik nevresim seti 74 TL 95 kuruş. Çift kişilik pike 37 TL 95 kuruş. Farklı desenlerde örme masa örtüsü 22 TL 95 kuruş. Jakarlı masa örtüsü 27 TL 95 kuruş. Farklı renk ve desenlerde kilim 39 TL 95 kuruş. Tek TL 95 kuruş.
kişilik pike 29
Nurelle çift kişilik nevresim seti 99 TL 95.